Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Çetiner. Güneş kartıyla karşınızdayım arkadaşlar. Bana göre tarottaki en iyi karttır. Yani şöyle bir baktığımızda bir beyaz at görüyoruz. Beyaz at, atın üstünde elbiseleri olmayan bir çocuk görüyoruz. Ve çocuk atın üstünde ama hiçbir korku belirtisi yok arkadaşlar. Arkada ay çiçekleri ve kendinden emin bir güneş görüyoruz. Ve bir bayrak var arkadaşlar. Şöyle dikkat ederseniz. Arkadaşlar şey duymuşsunuzdur, hani Aspava'yı duymuşsunuzdur. Allah sağlık, para, afiyet versin, amin şeklinde açılımı olur. Arkadaşlar güç, başarı, mutluluk kartıdır. Bana göre tarottaki en güzel, en harika kart güneş kartıdır arkadaşlar. Yani mutluluklar sizi bulacak ve yakanızı bırakmayacak arkadaşlar. Bakın çocuk kendinden emin bir şekilde atın üstünde ve yani mutlu bir şekilde duruyor. Korkulacak bir şey kalmayacak. Kalmadı. Yani bu çocuk gibi rahat olacaksınız. Bu çocuk gibi güçlü olacaksınız. Mutlu olacaksınız arkadaşlar. Ve bir beyaz at. At da güzel, güneş de güzel, bayrak, ayçiçeği, her şey çok güzel.